Ben Bayburt Merkez e, Sarımeşe Köyü'nden Nail Duran. Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanımızın e, talimatına e, destek olmak için ben de e, ineğimi bağışlıyorum. Devletimiz e, var oldukça biz de varız. Allah devletimize zeval vermesin. Biz bize yeteriz Türkiye, evde kal Sarımeşe, evde kal Bayburt, evde kal Türkiye.
Öncelikle bağışta bulunan kardeşimize sonsuz teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu milli mücadelede vermiş olduğu desteği köylü olarak çok önemsiyoruz. Bağışta bulunan insanların hepsine teşekkür ediyorum. İnşallah bunun devamı da olacak bu köyden.
Evde kal Sarımeşe, evde kal Bayburt, evde kal Türkiye. Biz bize yeteriz Türkiye.